Tatlımızın öncelikle şerbetini yaparak başlıyoruz. Bunun için ocağa tavamı aldım. İçine 3 su bardağı su ekledim. 1 su bardağı şeker, yarım su bardağı ekliyorum. Toplamda 1,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı suyum var. Kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Güzel bir aroma vermesi için de bir paket vanilin ekleyeceğim. Birkaç damla da limon suyu. Şerbet kenarda kaynarken biz de orada Kıbrıs tatlısının kekini hazırlayalım. Bunun için 3 tane yumurtayı karıştırma kabımın içine kırıyorum. Yarım su bardağı şeker ekliyorum. Yumurtalar ve şeker öncelikle çırpılacak. Evet, ikisini güzelce çırptım. Şimdi diğer kalan malzemelerin hepsini ekliyorum. 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı ceviz ve yarım su bardağı sıvı yağım var. Son olarak da 1 paket kabartma tozum. Kısa bir şekilde hepsini karıştırıyorum. Şöyle normal kekten biraz daha yoğun bir kıvamı var. Keki çırparken bu arada şerbeti de hazır oldu. Ocaktan aldım. İçine bir paket vanilin ekliyorum. Bunu eklemeseniz de olur ama güzel bir aroma veriyor. Şöyle karıştırdım. Ve başka bir kaseye alıyorum ki daha çabuk soğusun. Çünkü kekimiz ılık, şerbetimiz ise soğuk olacak. Şerbeti soğumaya bırakabilirim. O arada kekimi borcama dökeceğim. Şu boylarda bir borcam kullanırsanız ideal olacaktır. Kare borcam da kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle kekin kıvamını da göstereyim size. Dediğim gibi normal kekten biraz daha yoğun. İçinde beyaz un yok. O yüzden rengi daha koyu. Şöyle son kez bir karıştırıp kalıbıma döküyorum. Borcamın altında yağlamıştım sıvı yağ ile. Bütün harcı eşit bir şekilde dağıtıyorum. Kekimiz 180 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 20 dakika pişecek. Ben fırınımızı da açmıştım. O da ısınıyor şu anda. Kek pişerken de üzerine dökeceğimiz kremasını hazırlayacağım. Şimdi fırına.
Süt ve krem şantiyi çırparak bunu hazırlıyorum öncelikle. Krem şanti hazır. Şimdi bu bir kenarda beklerken biz asıl kremamızı hazırlayacağız. Krema piştikten sonra krem şantiyle güzelce çırpıp yoğun bir krema elde edeceğiz. Burada 5 su bardağı sütüm var. Yarım su bardağı şeker. 1 su bardağı nişasta. Bu ikiliyi de piştikten sonra kullanacağım. Kremamız yoğunlaştıktan sonra altını kapatıp içine tereyağı ve vanilin ekleyeceğim. Soğuduktan sonra da krem şantiyle çırpacağım. O hazır olurken bu arada kekimiz de oldu. Kekin ilk sıcağı çıktıktan sonra şerbetin üzerine dökeceğim. Krema yoğunlaştı, kıvam aldı. Kaynamaya da başladı. Şimdi bu aşamada bir yemek kaşığına yakın tereyağını koyuyorum. Ocağın altını kapattım ve en sonunda vanilin ekliyorum. Evet, krema da hazır.